Anne, anne, oğlum.
Ne yapıyor anneciğim?
Oğlum. Oğlum yapmasana be.
Ne yapıyor köpük?
Oğlum yapmasana.
Seni çok özlemiş anneciğim. 2 saattir görmüyor ya.
Oğlum yapmasana.
Baba nasıl koşuyor peşinden.
Oğlum yapmasana.
<laughs> Ah, havlıyor bir de.
Anne. Ay ay ay.
Ay ay ay.
Anne, anne ağzını kapatsana bunu.
Ağzını nasıl kapatayım ha?
Şeyden. Ama anne ısırmayı.
<laughs> Isırmaya çalışmıyor anneciğim. Yalayacak seni. Çok özlemiş. 2 saattir yalnız kaldık ya. Görmedi ya bizi. Evde yalnız bırakmak zorunda kaldık. Bak ah kıyamam. Ay güzel oğlum benim ya. Nasıl özlemiş ablasını.
Anne tut.
Aa, Masal. Seni çok seviyor köpük ya. Allah Allah Allah. Aman yavaş kafasını vurdu. <laughs> Ay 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 ay. Aa, köpük masalı gıdıklıyor. <laughs>
Anne tatlı yapma.
Köpük masalı gıdıklıyor. Allah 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 Allah. Ay her yerini yedi masalın. Her yerini yedi masalın. Ay yaramaz köpük. Her yerini yedi masalın.
Baba baba bu.
Seni yaramaz seni.
Anne ama.
Allah. <laughs> Saldır köpük.
Daha köpek.
Saldır. <laughs> Allah kendi kuyruğunu tuttu şaşkın. <laughs>
Anne. Anne.
Köpük, biz köpüğü 2 saat yalnız bırakmak zorunda kaldık evde. <laughs> Köpük çıldırdı şu anda. <laughs> Biz birden eve gelince. Masal'ın bu yılki doğum günü hediyesi. Babasından Masal'a çok istiyordu. Köpük artık bizim evimizin yeni bir üyesi. Değil mi köpük? Adını Köpük koyduk.
Annem.
Ay, ay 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 benim güzellerim ya. <laughs> Ay, ay ben alamam, alamam. Ah, ben alamam. <laughs> O seni istiyor.
Anne tutar. Lütfen tutar anne.
Tutamam, telefon var elimde. Nasıl git koltuğa oturttur.
Anne ben
Koltuğu şu kart, bu karton ne olacak burada Masal acaba?
oğlum yapmadım.
Bu karton ne burada? Bir de bunları parçalamışsın böyle ya. Bunlar da Masal'ın doğum gününden kalma, iyi ki doğdun kartları. Şunları da kaldıralım artık. O kartonun hemen toparlanmasını istiyorum.
Ben tut.
Bana bakın. Köpük ve Masal yavaş yavaş. Al.
Oh. Oh. Köpük. Köpük.
<laughs>
Oğlum. Oğlum. Yapmadan oğlum. Tutana.
Yaramaz köpek. Kucağıma alamam, elimde telefon var.
Baba. Evet.
<laughs> Eyvah.
Anne, tut şunu be.
<laughs>
Tut şunu be.
Köpük, yaramaz köpük, gel buraya. Gel buraya.
Anne, anne.
Gel köpük, gel. Köpük. <laughs> Anneciğim derdi sen, gel buraya. Ne haber ya? Ne haber?
Anne ben çekeyim mi? Çekeyim.
Hayır, hayır. Ya onun derdi sen. Baksana, beni değil seni istiyor. Hep seninle oynamak istiyor. <laughs>
Aa! Ne?
Yırtılmaz anneciğim, dişleri mi var köpüğünde yırtacak?
Ay ne?
Aa, ne oldu köpük? Çıkamadın mı sen oraya? Yoruldun aşkım. Yoruldun, sana ben bir mamiş koyayım.
Ben koyarım anne.
Dur şimdi değil, birazdan. Şimdi değil.
Annenin arabanı verdin mi?
Vereyim, vereyim. Hadi bakalım, gel. Köpük. Neredesin köpük? Ha, burada mısın? Ah! Sesi de varmış köpüğün.
Bak, bak.
Hadi bir vedalaş. Köpüğü şöyle kucağına al da bir vedalaşalım. Dur bir suyunu içsin. Suyunu içsin.
Çinçiye bakmayı ne?
Bir tanıt ama, bir tanıt. Bir tanıt köpeğini.
Bu köpük.
Hı. Kim aldı onu sana?
Babam dondun hediyesi kanalımıza abone olmayı, çinçine basmayı, merak atmayı, hoşçakalın.
Evet. Sen bir dakika, son bir şey soracağım. Sen köpüğü seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar? Çok mu az mı?
Bir sürü bunlara.
<laughs>
Ay.
Dünyalar kadar.
Ne anne?
Görüşürüz.
Tamam.